Oyun teorisinin en meşhur problemine ve dünyamızı nasıl şekillendirdiğine yakından bakalım. 1950'lerde dünya nükleer silahların gölgesindeydi ve korkunç bir mantıkla yüzleşiyordu. Sovyetler de nükleer güce ulaşınca ABD için kritik bir soru belirdi. İlk saldıran mı olmalı? İşte bu yeni ve gergin durumu analiz etmek için araştırmacılar basit bir oyun tasarladı. Adı Mahkûm İkilemi ve kural basit. Ya işbirliği yaparsın ya da ihanet edersin. Şimdi işin en ilginç kısmına, yani ödül matrisine geldik. Gelin sayılara bakalım. Rakibiniz ne oynarsa oynasın, sizin için en mantıklı kişisel hamle her zaman ihanet etmek oluyor. İki taraf da akıllıca oynayınca aslında ikisi de kaybediyor. İşte bu tam bir paradoks. Ama hayat tek bir andan ibaret değil, değil mi? Oyun sürekli tekrarlandığında işler değişir. 1980'de Robert Axelrod tam da bu sorunun cevabını bulmak için bir bilgisayar turnuvası düzenledi. Uzmanlardan kendi stratejilerini programlayıp yollamalarını istedi. 15 farklı program kıyasıya kapıştı. Yüzlerce maçın sonunda kazanan strateji herkesi şaşırttı. Çünkü en basit olan kazanmıştı. Stratejinin adı Kısasa Kısas. İlk hamlede işbirliği yapıyor, sonra sadece rakibini taklit ediyor. Peki bu kadar basit bir strateji nasıl oldu da kazandı? Axelrod kazananlarda 4 ortak özellik buldu. Bu dört kural aslında başarılı bir işbirliğinin de formülünü veriyor. Gelin bakalım. Birincisi, nazik ol. Yani kavgayı ilk başlatan sen olma. Her zaman iyi niyetle başla. İkincisi, misilleme yap. Biri sana ihanet ederse anında karşılığını ver. Asla pısırık olma. Üçüncüsü, affedici ol. Rakibin işbirliğine dönerse kin tutma, sen de affet. Ve son olarak dördüncüsü, net ol. Stratejin o kadar basit olmalı ki rakibin niyetini anlasın. Yani turnuvanın şaşırtıcı sonucu şuydu: nazik, affedici ve net olmak kazanmanın ta kendisiydi. Bu durum kazanma anlayışımızı temelden sarsıyor. Mesele her zaman rakibi ezmek değil. Çünkü hayat satranç gibi sıfır toplamlı bir oyun değil. Birlikte çalışarak herkes kazanabilir. Kısasa kısas, tek bir rakibi asla yenemiyor ama işbirliği ortamı yaratarak turnuvayı kazanıyor. Axelrod'un kanıtladığı şey şu: İşbirliği tamamen bencil çıkarların olduğu bir dünyada bile doğabilir. Ve bu bize şunu hatırlatıyor. Kısa vadede çevre bizi ama uzun vadede biz çevreyi şekillendiririz.